Ayrıca bugün ne yapacağız? Bugün bir tane korku modu oynayacağız. Güzel bir tane buldum. Bir de yasaklı. E, bilgisayarını falan kapatıp bilgisayarına değişiklikler yapabiliyormuş falan filan. Yasaklanmış bu mod. İndireyim dedim yani, neden olmasın. Reddit'ten indirdim. E, yani kanallarım çalınırsa, bir şey olursa bayağı bok yiyeceğiz, sıkıntı yaşayacağız. Öyle bir mod olacak. Artık e, bu tarz etrafta dolaşabileceksiniz, yorum yapabileceksiniz. Güzel. Yani chat'e yazmanız yeterli bu e, <laughs> Amogus'lar arasında olmak için. Belli bir süreden sonra yok oluyorsunuz. Hani böyle e, bu da devir daim olsun diye normalde daha uzun sürede yapacaktım. Ama bu sefer Kick'in A P I'ından dolayı sıkıntı oluyor. Bütün herkesi algılıyor. Çünkü herkes algıladığı için şey yapamıyorum. Normalde aboneler olsak aboneler olarak daha az sayımız olacak. Mesela ne yapabilirim abi? Aa, buldum dedi abi. Sen kimsin? Gel. Seni şuraya sabitleyeceğim abi. Sen şurada kal. Bakayım bizimkilerden kimi bulabileceğim abi? Raso bak, seni buldum. Raso gel şuraya. Oturtturdum seni. Foot gel. Foot, seni de şuraya koyayım abi. Başka kimler? Aa, en güzel şey. Dur, dur, dur. Savaş yapabiliyoruz abi. Ünlem mücadele yazdım. Bunu sadece ben yazabiliyorum. Bakın. Herkesi tek tek atacak. Herkes tek tek savaşacak abi. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Bayağı eğlenceli. Yani istediğim gibi böyle e, sizi savaştırıp yönetebiliyorum abi. Ve siz şu an savaşıyorsunuz. O kaos. Kaos, kim ne yapıyor, ne diyor? Hiçbir fikrim yok. P U B G gibi. Aynen. P U B G gibi. Fortnite gibi. Apex gibi. Bütün Battle Royale oyunlarını ayağınıza getirdim abi. Acaba kim kazanacak? Herkes çok hızlı eridiği için aradan böyle cam paketleri falan düşüyor. Deniz Seymen, Deniz Seymen alıyor. Botrix'le beraber Botrix kovalıyor. Deniz Seymen hızlı bir şekilde cam paketini aldı. Geri dönüş yapıp vuracak mı? Evet, Deniz Seymen aldı. Deniz Seymen arkalandı. Hızlı bir şekilde cam paketine koşuyor. Şevval arkadan bıçaklamaya devam ediyor. Deniz Seymen dönecek. Vuracak mı? Vuramadı abi maalesef. Abi bir kere versene. Böyle bir isim mi kazandı gerçekten ya? Okey. Okey. Bir tur daha mı? <laughs> Tamam, bir tur daha yapalım abi. Şimdi böyle sıfırlanıyor ve bam, herkes tekrardan geliyor. Abi ünlem mücadele. Şöyle bir tane daha yapayım. Bakalım bu sefer kim kazanacak. Mesela şey yapacağımız zaman hani şey olur ya. Çekiliş mekiliş bir şey yapacağız abi. Abi bunu yaparız. Bütün sayıyı arttırırım burada. Hani şu an kırk kişi mi, elli kişi mi, seksen kişi mi ne var? Daha fazla yaparım abi. İlk yüz, yüz, yüz elli kişi yazan. Burada da Battle Royale'e yapıştırırız. Herkes çatır çutur. Mesela Realms'a alım yapacağımız zaman abi sadece herhangi bir şey yazmanız ve şu e, son yazanlar sekmesine girmeniz yeterli olur. Ve sonra savaştırırım sizi bu şekilde. Eğlenceli. Gayet eğlenceli. <laughs> Fut mesela eleniyor aradan. Buna ben e, müdahale edemiyorum. Normalde sizi tutup taşıyıp bir şeyler yapabiliyorum ama buna müdahale edemiyorum maalesef. Bakın bu sefer kim yenecek abi. İsimleri de çok ucu ucuna gördüğüm için. Yani kimin aldığı şu an çok belli oldu, şu cana bak. Adalfan bütün cam paketlerini almazsa büyük ihtimal hiçbir anlamı kalmayacak. Ve cam paketlerine yapay zeka da gitmiyor. Yani böyle o cam paketi alayım falan da demiyor. Mal mal dolaşıyorlar. Evet. Adalfan özellikle bütün cam paketlerinin olmadığı yerlere gittiği için. Abi o Adalfan aldı. İlginç. <laughs> Ne, ne, neyin nasıl olacağı bilinmiyor abi. Vur vur vur. <laughs> Eğlence. Bunun farklı oyun modları da var. Basket falan filan var ama ona bayağı komut falan yapıp hani basket oynatmanız, açı açı beklemeniz, bir sürü şey var. Ve hani ben de algılarken dedim bu ne ya, çok anlamsız geliyor diye. Öyle. Bir de üzerine yayından önce süt üzerime bir kustu afiyetle. Şimdi diyeceksiniz ki o neden kusuyor falan. Ya kediler tüylerini yaladıktan sonra o tüyleri şey yapmaları, çıkarmaları lazım daha sağlıklı olmak için, kusuyorlar. Normal. Ama yani üzerimi seçmesi birazcık rahatsız ediciydi. Baya böyle katı, ı, hı, iğrenç. Abi üstümden inmiyor zaten yani genellikle üstümde yatıyor öyle şey olduğu için. Yayınlarda ben çok konuşmaya başlıyorum ya. Diyor ki deli lan bu. Ben bunun yanından uzak dursam daha iyi olur diye. Yayın dışı geliyor, yatıyor. Böyle bakışıyoruz. Ben işte e, garip şekilden şekle giriyorum. Postürüm bozuluyor. E, belim ağrıyor. Sırf yani rahatı bozulmasın diye. E tabi şey de yapıyorum. Düzeltiyorum kendimi artık belli zamandan sonra ama yani ama ne zaman konuşmaya başlıyorum. Böyle yayında böyle mimiklerdir, el hareketleridir, şöyle böyle derken kedi de rahatsız oluyor. Ne yapacak yani? Hareketli bir kucak mı, hareketsiz bir kucak mı? Ben de hareketsiz bir kucak böyle yatmayı isterdim yani. Sürekli hareket edip konuşan bir adam. Ne yapacağım onu? Neyse, bu şekilde güzel. Benimki kendi üstüne kustu. <laughs> İyiymiş abi. Güzel. Yetenek istiyor. Nasıl kendi üzerine kustu abi? Kendini yalarken mi kustu? Herhalde öyle kusmuştur. Havaya doğru kusacak basınçlı, sonra kendini tekrar yedirttirecek. Öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum abi. Tekrardan lütfen. Tekrardan mı abi? Tamam. Son olsun. Mücadelemizi şöyle ayarlayayım abi. Güzel ya. Bu e, gelen uçağın falan şeyini de değiştirebiliyorum. Uçağı eğer şey yapabilirseniz, benim böyle uçak versiyonum gibi bir şey <laughs> yapabilirseniz onu da ayarlarım. Uçakta ben böyle sizi tükürürüm gibi. Ya da düşünseniz abi, ben şöyle bir durumda duruyorum. Şöyle sıçar pozisyonda duruyorum ve buradaki herkesi sıçıyorum aslında. Brrr diye düşüyorlar ve dövüşmeye başlıyorlar. İlginç. İlginç, aklımda ilginç fikirler var. Ama siz yapmayın abi. Korkunç şeyler olabilir.
Korku modu oynayacağız falan filan ama <laughs> korku modundan daha çok bu sardı galiba herkesi, değil mi? Kaos. Her yere kaos hakim. Hala ben yaşıyorum. Hayır, beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Hayır. Ölmeyeceğim. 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 Hamster'ım gel buraya. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Kitsuido. Hayır. Kutsuido. Ah. Tamam, güzel güzel. Ee, tam bir otuz bir. Tam bir otuz bir beni öldürecek gibi duruyor ya. Canım yok. Ah be. Tam bir otuz bir kazandı ya. Neyse ya. Savaştık. Yayıncı fokus yine. Torpil var bence. Nasıl torpil var <laughs> kardeşim? Kaç turdur kendimi bile göremeden öldüm. Torpil böyleyse bu arada neden bu kadar mavi adam var lan? Çok fazla mavi adam var. Aynı tipler var baksana. Çok fazla. Tekrar. <laughs> Yani biz yayını ne zaman yapacağız o zaman chat? Tekrar tekrar tekrar. Bir daha bir daha bir daha. İlla kazanmak istiyorsunuz değil mi bir yerden? Hani yenilen pehlivan güreşe doymazmış abi. Yenilmeye devam edin. Böyle biz sonsuza kadar yaparız. Hatta şey yapayım ben. Spiker olayım ve sunayım sürekli olarak. Battle Royale oyunlarının da zaten sardığı şey bu. Bir daha istiyorsunuz. Bu sefer birinci olacağım. Bu sefer olur ya falan. Mücadele. Yazamadım. Mücadele. Yapıştır abi. Hadi bu son. Bu son dostum, bu son. Bu son olsun, bu son. Bu sefer umarım ben kazanırım. En, en çetrefilli kişi ben çıkacağım. İzleyin ve görün. Başlayın abi. Kaç kişi dalıyor? Kim verir? Göremiyorum ki tam olarak kimin kime saldırdığını bile. Zaten şu aşamada herkes çok kolay eğleniyor. Yagami Light'ı görüyorum arada. Fire Spirit X'i görüyorum. Emincim savaşıyor bir şekilde. Emin hala savaşıyor. Emin'i görüyorum. Ama karıştı. Neredesin? Aa, ben ne yaşıyorum? Aa, öldüm. Son anda öldüm. Gördüm kendimi. Ölürken. İşte üçüncü şahıstan da böyle kendi ölüşünü izleyebiliyorsun bazen. Foot yaşıyor hala. Controller'la oynuyor galiba diyecektim, öldü. Emin yaşıyor ama gitti. O öldürdü. Can paketini alsa olabilir diyeceğim de Deniz Seymen aldı bunu ya. Hadi. Hadi. Birazcık daha savaş. Can paketi alındı. Deniz Seymen alacak mı Deniz Seymen? Alabilir. Can paketi geldi ama Deniz Seymen alacak büyük ihtimal ya da Deniz Seymen'e koşarken Ertuğrul alacak, bilmiyorum. Evet. Şu an canlar eşitlendi gibi. Kim alacak? Deniz Ertuğrul Ertuğrul gidiyor. Pakete koşuyor. Vazgeçti. Yapay zeka ama zekası yok abi. Deniz Seymen alacak mı? Ve Deniz Seymen! Evet. Fortnite'ı babacı kazananı Deniz Seymen abi.
Diriliş Ertuğrul. Şimdi dirilecek Ertuğrul ve Deniz Seymen'i orada tokatlayacak. Değil mi? Bir daha e, bütün gün, bütün gün yapalım o zaman. Son kez, son kez, son kez. Bir şey söyleyeyim. Benim de hoşuma <laughs> gitti bu arada. Ben de yapmak istiyorum. Sardı ya. Sardı ya. Oyunu oynarız abi. Yani sanki saat bir, sanki çok geç bir saat. Yayını asla yapamayacağız. Korkuya da geçeriz. Korkuya da geçeriz. Sıkıntı yok. Şu an en büyük korkunuz bu arbedede de yaşayamamak olsun. Sona kalamamak olsun. Sona kalan abi benden ödül, hadi bakalım. Sona kalana benden ödül. Let's go. Zınk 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 zınk. Ben zaten her zaman varım. Chat'e yazsam da yazmasam da. Oyun kurucu olaraktan, yayıncı olaraktan. Kesin elektrikler gidecek. Öyle deme abi. Jinxleme. Elektrikler gitmesin. Bu arada normalde arka planlar çok böyle anlamsız görünmez oluyor da şu an arka planı, Minecraft'ın arka planı da gayet güzel gidiyor. Fire Spirit'in ölüşünü gördüm. Onun dışında Futu, Fut'un ölüşünü gördüm. Yagami Light arada öldü gitti. Adal sevenler, Adal sevenler birini kovalıyor şu an. Kovalıyor, öldürecek mi? Öldürecek mi? Arkadan bir darbe vurdu. Adal sevenler hala hayatta. Adal sevenler öldü abi. Ertuğrul yine dirilmiş abi. Ama dirilmek bir fayda etmedi. Diriliş Ertuğrul da öldü. Ahmet Yavuz sıfır bir. Yani Jugili aldı gibi ya. Eğer cam paketi falan almadıysa, Ahmet almayacaksa Ahmet Yavuz elendi burada abi. Ya da ne bileyim headshot falan atsa, kritik vursa, bir şeyler olsa olabilir. Squid Game arınma gecesi, evet. Her şeyi burada simüle edeceğiz abi sizle beraber. Ne zaman kalktım? Ne zaman kalktım? Oluyor ya. üç buçuk dört saat. Öyle. Sardı, sizi de sardı. İşte bunu şöyle düşünün. Başka yayınlarda başka amaçlarla işte çekiliş mi yapacağız? Birini mi bulmaya çalışacağız? Abi tamam bak. Bana sarıyor biliyorum. Son bir kez şu sözü verin. Bir daha istemeyeceğiz. Son kez bir tur daha yapabiliriz. Son kez ama. Son kez olduğuna söz veriyoruz deyin. Her yaptığımızda bir son kez daha alamayız. Son kez. Söz. Söz. Abi şuradaki bütün bak. Şuradaki bütün küçük adamların söz deyişini görmek istiyorum abi. Bakayım abi. Burada da birileri var. Arda Başkaya onuncu ayında. Şuraya abi. Ben seni nasıl öyle şey yaptım? Sen şöyle gel abi. Söz. Aynen bak. Söz yazanlar. Söz. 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 Herkes şurada söz yazsın abi. Söz. Öz. Söz. Söz, tamam. Şöyle sizleri koyayım abi.
İbretlik abi. İbretlik. Ardacığım teşekkür ederim. Bu bug'a giriyor galiba ya böyle çok fazla iğneleme ol- olduğu zaman. Alsın ne olacak ne olacak. O zaman chat hızlı bir şekilde tekrardan bir tane daha patlatırız gibi ya. Ünlem mücadele abi. Zing zing zing. Bütün herkes salındı. Savaş meydanına yavaş yavaş akın ediliyor. Bakalım bu sefer kazanan kim olacak abi? Bu sefer kazanan ben olacağım bu arada. Onu söyleyeyim. Kendime güveniyorum. İnsanın kendine birazcık da olsa güvenmesi lazım. Böyle şeyler. Ben aslında hiçbir şeyde kendime pek güvenmem. Beceremem diye düşünüyorum. Ama ben kendimi bile göremiyorum ki ben neredeyim? Ben arada ilk ölenlerden biri falan olabilirim herhalde. Yetomen'i görüyorum. Sunucumu patlatan adam. Raso var arada. Yetomen öldü. Onun da beynini patlattılar. Ee, Botrix savaşıyor. Futbolcu yaşıyor. Futbolsa arada araya aldılar. Evet. Aa, Botrix beni öldürdü. Şerefsiz. Botumu değiştiriyorum ya. Bundan sonra moderatörlerimin başlık değiştirmesi için başka bir bot kullanacağım. Böyle şerefsiz botlar beni öldüremez abi. Moon Knight. Ramolances. Ramolances alır gibi duruyor. Yani bir can yenileme falan atmadığın sürece. Ramolances vuruyor. Alamadı. Abi Moon Knight'cığım sen salak mısın ya? Neden gidip bunlar cam paketi falan almıyorlar? Hadi kargaşa da anlarım da. Cam paketi düşüyor böyle. Koşuyor böyle. Bakıyor. Boş ver diyor. Geri dönüyor, ölüyor yani. Hileci mi? Adam savaştı ve kazandı abi. Sen daha ne istiyorsun? Çok iyi sardı. <laughs> Bir daha bir daha yeter be. Tamam o zaman. Şöyle yapayım. Ee, son bir tane daha yapayım. Ben su almaya gideyim. Siz burada savaşın. Ben de suyumu almaya gidip hemen geleyim abi. Bir de söz yazdınız. Bu nasıl söz lan?